Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Kabadayı. Valla Güneydoğu, biraz da Akdeniz kısmı böyle o sınır. Hem Akdeniz bölgesinin ucu hem de Güneydoğu Anadolu'nun bir ucundayız gibi düşünebiliriz. Arkadaşlar, Urfa'nın Birecik'teyiz. Birecik deyince Fırat Nehri akla geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz şu Fırat'ın suyu akar serindir, bazen derindir, bazen serindir derler. Biz de o Fırat'ın yanındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu parmağımın ucunda balıkçı tekneleri, yatlar. Şurada yine gördüğünüz gibi arkadaşlar iskele lokantaları falan var. Kafem var. Çok muhteşem bir yer. Ee, yani şöyle söyleyebilirim. Benim tahminim bu. En az e, beş yüz metreye yakın bir genişliği var Fırat'ın. Fırat deyince insan duygulanıyor tabii arkadaşlar. Belki de çok can aldı bugüne kadar. Bunun karşılığında belki de çok verimli, verimsiz diyelim e, toprakları canlı hale getirdi. Türkiye'den doğan bu Fırat Nehrimiz öyle Suriye topraklarından Kızıldeniz'e kadar döküldüğünü biz e, duyduk, işittik, baktık haritalardan da gördük. İnşallah yanılmıyorumdur. Şunu söylüyorum arkadaşlar. Memleketimizi gezin, görün, sevin. Sonra da onu koruyun. Başka güzelliklerde sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Bizi YouTube kanalımızda hemen aşağıda bulunan o beğeni butona, butonuna basarsanız arkadaşlar, bir de bildirim zilini açarsanız teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Başka vatanımızın başka güzelliklerinde buluşmak üzere. Sizleri seviyoruz. Bizi takip edin.